Yarışımız 24 aracımız, 44 kişi yarışmacıyla beraber olan doğa şartlarımız Balıklı Yaylası'nda gerçekleşiyor. Doğa şartımız kar, malum görüyorsunuz. Zorlu bir etapımız var. Bu zorlu etabı da güzel çalışmalarımızla beraber inşallah iyi derecelerle kazasız belasız yarışmacılarımızın burnu kanamadan, kimseye zarar görmeden güzel bir şekilde başaracağız inşallah diyorum. 50, 11-12 kilometre parkurumuz, orman içi etapımız biraz zorlu bir etap. Karın da akşam yağmasıyla beraber bir tık daha zorlaştı ama yarışçılarımız bu işin profesyoneli olduğu için Türkiye'nin çeşitli yerlerinden ve yurt dışından katılımlar olduğu için bu işin de üstesinden en iyi şekilde gelecekler diye umuyorum.